Hallarını görün. Kadın çirkef. Şeytan görsün inşallah yüzünü. Utanmaz arlanmaz. Sen kimsin? Sen kim olayım? Sen ancak benim kapımdaki köpek olursun.
Bir de çocuk büyütücüymüş. Büyük bilmez, küçük bilmez. Saygısız.
Tohumundan kızım, tohumundan. Ama tele vermeyin. Benim evlatlarımın kökü sağlam.
Ben bir Hacergillere bakayım, çamaşırlara şey yapacaklardı.
Pembe burun. Ben seni çok özledim. Sen de beni özledin mi?
Beni özlemedin mi?
Özledim. Hem de çok.
E niye saklanayım burada o zaman? Heh. O zaman mı sandın? Çok güzel çikolata var. Ha? Hadi gel sana çikolata vereyim. Hadi oturma burada. Hadi.
Kader ana.
Ha, kuzum.
Ne olacak şimdi? Biz geçeceğiz mi? Burada mı kalacağız?
Sen gitmek mi istiyorsun o kadınla? Ha? Kuzum. Özlemiş misin sen onu? Görünce sevindin mi?
O benim anam.
Öptün mü kuzum sen o kadını? Ha? Sarıldın mı yoksa? Aferin. Oh. Oh. Baba. Seni benim gibi kimse sevemez. Kimse seni korumaz. Kimse canından öte seni komaz. Unutma bunu. Eğme anacığım. Eğme. Eğme. Eğdim.
Yürü kız. Yürü. Yemezden koyar.
Afiyet olsun beyim.
Sağ ol kızım, eline sağlık.
Baba ben çıkayım.
Hey hey. Sıhhatler olsun aslanım.
Sağ ol dedem, afiyet olsun.
Sağ ol evladım, sağ ol.
Dede,
Ha.
adım mı attım ya Taşkınhan'a?
Ha.
Böyle gün sanki ciğerime doğdu. İnsanın bastığı toprak, aldığı nefes, doğduğu yerde farklıymış hakikaten. Sakın gönderme bizi o kadınla. Böyle bir evi var cardın deliği gibi. Yerin dibinde. Parası da yok. Böyle at sinek gibi orada.
Sen hiç dedenin boşa fişek salladığını gördün mü? Bak, yirmi dört saat geçmeden geri geldiyiz. Geri gitmek yok. Yerleş burada baba ocağına, keyfine bak.
Allah seni başımızdan eksik etmesin dede.
Aslanım benim.
Bey müsaade var mı?
Söyle.
Polis gelik. Hasan Bey'imden ifade alıcıymış. Bedriye'yi kim kaçırdı diye.
Hey. Hadi geç oğlum. Geç, anlat doğruyu.
Anamlar yapardı.
Serdar, sen ne yapayım ocağın başında? Gelin kızım, sen ne yapayım hele?
Ejder de dedi yemeği sen koy diye.
Gerekmez kızım, ben hallederim. Sen çık hele. Fatma Hanım'ım seni sorar şimdi.
E su içeyim dediydim.
Ben senin içmek istediğini bileyim. Ama değil bir yudum. Damla alsan öleceğin bilmeyin mi?
Ya ne diyorsun ana ya? Su da mı içmeyek?
Ben de Bedriye'nin ceyizine kendi çeyizimden takım seçiydim baba.
Aferin.
Akşam da haddimi aştım. Cahallığıma ver.
Ha şöyle, yola gelin. Ne diysem dinleyin. Hasan zaten tamam. Bedriye'yi de hallettik. Ama Can, Can'ın durumu aklıma takılı.
Ya o kadın aklını bulandırıyor babacanın hep. Vallahi bak sana diyeyim. Eğer Can bu evden çıkarsa onu ebedi kaybederiz. İblisin kızı Gülperi. Çocuklarımın aklını bulandırıyor. İblis oğlu iblis.
Siz neden anamı sevmiyorsunuz? Anam ne yaptı size? Neden hep kötü konuşuyorsunuz?
Çocuğum. Anlattık ya bir bir. O asıl o bizi sevmedi. Babanı aldı bizden. Size bakmadı.
Anam bütün mektuplarımı okumuş. Beni özlemiş. Hep anlattı bana İstanbul'da.
Sen, sen ne diyorsun? Canımın canı. Sen...
Bak şimdi, bak şimdi. Benim aslan torunum. Dinle beni. Anan tabii. Seni doğuran insan. Kan çekiyor bileyim. Ama o kadın sizi sevmedi. Ne söylediyse yalan. Seven ana, hapiste de çocuklarını arayıp sormaz mı? Kapımıza dayanıp çocuklarımı bana verin diye inlemez mi? Senin aklın ermez diye, anana düşman olma diye anlatmadım. Lakin hakikat buyuyorum. O kadın ne söylediyse yalan. Derdi siz değil, biz. Bizim canımızı yakmak için sizi kullanıyor. Anlayın değil mi?
Oğlum.
Bırak.
Pembe burun. Ama seni sevmiyorlar. Beni sevmesi öyle güç yaşlanır mı? Canımı çider mi? Bu sarılmaya çalışır mı? İçimden bir ses. Anam beni seviyor diye. Dedem yalan konuşmaz ki. Dedem de bizi çok sever. Ben kime inanacağım pembe burun? Kim doğru söylüyor? Bir de bileyim mi? Anam çok güzel kokuyor. En güzel çiçek kimin? Hiç değişmemiş kokusu. Belki kalbi de değişmemiştir. Unutmamıştır beni. Büyükler de hata yapmaz mı? Değil mi Pembe Burun?